Öldü denilmişti, bir anda ortaya çıktı. Selena'nın Selin'i düğünde rezil oldu. Kocası düğünü neden terk etti? Yıllardır gözlerden uzak duran Selena Yıldızı'ndan herkesi şaşırtan bir haber geldi. Sinem Kobal'in tekrar gündeme gelmesiyle ortaya çıkan Cansu Demirci sevenlerini mutlu eden müjdeyle geldi. Sinem Kobal'in ekranlara geri dönmesiyle yurda dönüş yapan Cansu Demirci'nin son hali görenleri hayrete düşürdü. Son günlerde canımızı sıkan üzücü haberler sonrası Cansu Demirci'nin evlilik haberleri duyanları şaşırttı. Selena dizisiyle yıldızı parlayan ve uzun süre ekranlarda olmayan Cansu Demirci yıllar sonra yeniden gündeme gelmeye başladı. Son olarak Sinem Kobal'in de Cansu Demirci'nin de rol aldığı Selena dizisi sonrası ekranlara uzun süre veda eden oyuncular yeniden setlere dönüyor. Sinem Kobal, Kenan İmirzalıoğlu ile dünya evine girmesiyle dizi setlerine ara verirken dünyalar tatlısı iki kızına annelik yapan güzel sunucu kızlarını büyüttükten sonra sahalara geri döndü. Yeni dizisi için çekimlere başlayan Sinem Kobal'den sonra akıllara Cansu Demirci geldi. Yurt dışında eğitimini tamamlayan Cansu Demirci için öldü denilmişti. Kendisinden hiçbir haber alınamayan Cansu Demirci'nin Türkiye'de olmadığı öğrenildi. Yıllar sonra otuz iki yaşında olan oyuncunun güzelliğinden asla ödün vermediği görenleri şaşırttı. En ufak bir estetiği bile olmayan güzel oyuncu görüntüsüyle birçok kişinin takdirini topladı. Dün evlendiği haberi gelen Cansu Demirci'nin gelinlikler içerisinde prenses gibi olması görenleri mest ederken birçok takipçisi ise Cansu Demirci öfke kustu. Neden kendini ölü gibi gösterdin? Ne yapmaya çalışıyordun? Neden bu haberler sonrası bir açıklama yapmadın? Amacın neydi diye yorumlar yapılırken Cansu Demirci bununla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı.